Herkese selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak şimdi canlı yayında sizlerleyiz. Marmara Denizi'nin köpüklenmesini ortadan kaldırmak ve dünyamızın tüm virüslerden, hastalıklardan kurtulmasını sağlamak ve buna niyet etmek üzere şimdi meditasyon yapacağız. Arzu eden herkes meditasyonumuza katılsın. Bunu şu anda canlı izlerken meditasyona katılabilirsiniz. Bunu gelecekte her defasında yeniden yeniden dinleyerek meditasyonun etkisini arttırabilirsiniz. Bunu gelecekte dinleyerek ve uygulayarak da bu şifaya vesile olabilirsiniz. Hemen çok net biçimde altını çizerek söyleyelim. İnsan şifa veremez. Yüce Allah şifayı verir. İnsan ancak ve ancak şifaya vesile olur. Haydi. Hepinizin bildiği gibi Marmara Denizi'nde bir köpüklenme olmakta. Bunu basından takip etmekteyiz. Marmara Denizimizin şifasına kavuşması için şimdi meditasyon yapacağız. Havva Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi sizinle beraber Marmara Denizimizi, ülkemizi, gökyüzünü, bütün dünyamızı artık hangi virüs, hangi bela, hangi musibet varsa onlardan kurtarmak üzere meditasyon yapacağız. Lütfen gözünüzü kapatın. Arkadaşlar, şu an Havva Hanım gibi Rize'de olabilirsiniz.
Ankara'da, İstanbul, Adana'da, İzmir'de, Berlin'de, New York'ta, Tokyo'da, dünyanın her yerinde olabilirsiniz. İşte sizin katkınızla bu meditasyonumuz kuvvetlenecek. Lütfen kendinizi bir zümrüdüanka olarak hayal edin. Şu an bilgisayar başındaysanız, koltukta oturuyorsanız, arabanızın koltuğundaysanız ya da iş yerindeyseniz, neredeyseniz kendinizi bir zümrüdüanka olarak hayal edin. Ve ben arkadaşımıza sorayım, kendinizi nasıl bir zümrüdüanka olarak hayal ettiniz? Görüntü oluştuğunda lütfen söyleyiniz.
Ben mi?
Evet.
Hocam.
Lütfen.
Ay çok güzelim. Çok güzelim. Rengarengi. Çok büyük. Yeşilimsi. Daha çok.
Peki koltukta mı? Ne sesiydi o?
He? Buradan mı geldi? Martıların sesi geliyordu.
Tamam. Tam da kendinizi bir zümrüdüanka yapın dediğim anda Martı ses verdi oradan.
Evet.
Bizim yaptığımız hiçbir şey tesadüf değil, her şey tevafuk. Ve
Evet.
o Martı da ben zümrüdüanka oldum dedi. Ben de denizlerimizin, atmosferimizin, dünyamızın temizlenmesine katkıda bulunacağım dedi. Refik hocam ben de buradayım dedi. Gak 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 dedi. Selam sana Martı. Allah senden de razı olsun. Ve ruhu bizimle olan herkesten de razı olsun. Ve ister inanın ister inanmayın. <clears throat> Ben biliyorum. Ülkemizin ve dünyanın ne kadar evliyası varsa onların ruhu da bizlerle. Dünyanın temizlenmesi için, kurtuluş ermesi için. Ve kendinizi bir zümrüdüanka olarak gördünüz ya, yeşil, yeşil ağırlıklı, rengarenk. Şu an oturduğunuz sandalyede mi, masada mı, odanın neresinde? Ya da belki dışarıda bir yerdedir.
Koltukta.
Tamam.
Koltukta yanımda.
Haydın bura. Şimdi büyüsün. Büyüsün, büyüsün. Şehrimiz kadar olsun, Rize kadar olsun. İstanbul'daysanız İstanbul kadar olsun. İzmir'deyseniz İzmir'in tüm idari alanı İzmir il sınırları kadar olsun. Manisa'daysanız Manisa kadar. Konya'daysanız Konya kadar büyük bir zümrüdüanka. Ve şimdi Rize kadar büyük bir zümrüdüanka olduğunda nasıl hayal ettiniz? Ne oldu? Gökyüzünde mi duruyor? Nerede?
Gökyüzünde, hemen Rize'nin üstünde. Çok güzel.
Haydin bre. Ve şimdi gidelim Marmara Denizi'nin üzerine.
Çok güzel.
Marmara Denizi'nin üzerinde şöyle 1 kilometre yukarıda duralım. Ve kanatlarımızı açalım. Şimdi bulunduğumuzdan, bu şehrimizden de 5 kat daha büyüyelim. Neredeyse Marmara bölgesinin tamamını kaplayacak şekilde gökyüzündeyiz. Oh! Aşırı derecede, aşırı derecede nur dolu ve etrafa nur saçan bir zümrüdüanka hayal edin.
Evet, çok güzel.
Bu nur aşağıya suya, aşağıya topraklara, ağaçlara, her bir hücreye şifa veren, şifaya vesile olan bir nur. Denizin en dibine kadar, deniz tabanından da aşağı inerek şifaya vesile olan bir nur hayal edin. Lütfen gördüğünüzü bana anlatın. Zümrüdüanka'nızı anlatın lütfen.
Hocam böyle altından denize doğru ışığı, nuru veriyor. Yani her yere veriyor. Ama gerçekten çok güzel. Yeşilimsi bir nur. Parlak.
Ve bütün o pis köpükler yok oldu mu?
Akıtıyor.
Marmara Denizimiz sağlığına, şifasına kavuştu mu?
Şöyle dalga dalga oluyor. Şöyle dalga dalga. O indikçe nur
Tamam.
aynen gidiyor.
Bütün
Güzel.
kıyılarda, bütün her bir noktada nur yok olsun. Nur yayılsın, o hastalıklar, virüsler, köpükler yok olsun.
Yayılıyor.
Ve şimdi Türkiye'miz kadar büyük bir zümrüdüanka olalım. Ve 10 kilometre kadar yukarıdayız.
Tamam.
10 kilometre kadar yukarıda ve tüm ülkemizi kanatlarımızın altına almış bir zümrüdüanka olarak hayal edelim. Lütfen gördüğünüzü anlatın.
Hocam kahverengimsi, bütün ülkenin üstü kahverengimsiydi. Bir anda böyle dönüşüyor, dönüşüyor, dönüşüyor. Sanki böyle Karadeniz'den başlayıp aşağıya doğru bir şey onu yıkıyor. Yıkadıkça yeşeriyor, güzelliyor. Böyle sanki su, güzel bir şey. Yıkıyor, yıkıyor, yıkıyor. Yeşeriyor, parlıyor. İnci taneleri gibi, yıldızlar gibi parlıyor böyle. Sanki ağaçlar var, ağaçlar aralarından inciler parlıyor. Çok güzel bak böyle yıkıyor. Aşağı Suriye'ye doğru bir su hop böyle yıkıyor. Tertemiz. Çok güzel.
Ve lütfen büyüyelim, bütün dünyayı kaplayacak kadar büyük bir zümrüdüanka olalım. Ve yerden 20 kilometre yukarıdayız. Kanatlarımız böyle dünya yuvarlağını tamamen sarmış. Bütün bedenimiz dünyayı kaplamış durumda. Ve aşırı parlak bu nur dünyanın şifalanmasına vesile oluyor. Böyle hayal edin. Zümrüdüanka bedeninizden nur çıktığını hayal edin. Dünyaya, atmosfere, her bir atoma, her bir moleküle, her bir insan hücresine, hayvan hücresine, her bir nesneye etki ediyor ve şifasına vesile oluyor. Böyle görün. Lütfen gördüğünüz bana anlatın.
Kristal bir küreye dönüyor. Bak o kanatların içinde kristal bir küre, tertemiz, pırıl pırıl dünya. Böyle dönüyor, kristal bir küre. Çok güzel. Parıl parıl parlıyor böyle. Kanatların içinde. Yansıyor kanatlardan dışarıya onun parası. Çok güzel. Bir inci tanesi gibi böyle dönerek tertemiz. Gerçekten öyle görünüyor yani. Hocam ilginçtir, bunu yaşıyorum ha.
Tabii ki.
Gerçekten yaşıyorum. Sanki benim kucağımda o dünya.
Çünkü bizim ruhumuz dünyadan da büyük, bizim ruhumuz fizik evreninden de büyük, bizim ruhumuz sonsuz ve sınırsız.
Evet. Aynen.
Ve şimdi Dünyamızın içine girelim. Artık biz zümrüdüankayız ve yok olduk. Dünyanın içine girdik. Şimdi dünya artık bir zümrüdüanka oldu. Ve dünyanın bir kanadı var. Sağ kanadı, sol kanadı. Dünyanın kafası var. Ve zümrüdüanka pençeleri var. Dünya artık, hani biz demin dünyayı sarmıştık ya. Şimdi dünyanın içine girdik ve dünya bir zümrüdüanka oldu. Öyle hayal edelim. Dünyanın
Evet.
kuzey kutbuna baktığımızda orada zümrüdüanka'nın başı, güney kutbunda zümrüdüanka'nın pençeleri, dünyanın sağ tarafında zümrüdüanka'nın sağ kanadı, solunda dünya, zümrüdüanka'nın sol kanadı.
Dünya çok hafif.
Anlayamadım.
O kadar çok hafif, o kadar hafif ki. Dünya çok hafif. Duyuyor musun hocam?
Evet, evet. Ve bizler esnediğimizde ve bizlerin göz kapaklarında yaşarma olduğunda şifaya vesile oluyoruz demektir. Şu an benim göz kapaklarım,
Hocam, deminden beri var.
şu anda ben neredeyse ağlayacak kadar
Bende var, deminden beri yaşarıyor.
göz kapaklarım yaşardı.
Vay.
Haydın bre. Ve lütfen anlatın, dünya bir zümrüt ankaya dönüşmüş. Biraz anlatınız.
Çok hafif, rengarenk, bir kuş tüyü gibi. Yani hiç sanki dünya... Bu arada kulaklığımın şarjı bitiyor, oradan konuşuyor. Sesi geliyor mu size bilmiyorum hocam.
Ses çok güzel.
Ha. Sanki böyle çok hafif, tüy gibi.
Peki dünya, lütfen şimdi bu dünyaya, yani zümrüt anka dünyaya, Yüce Allah'ın, bizi yaradan Allah'ımızın uzaydan nuru geliyor.
Çok rahat.
Nur dünyaya çok güçlü biçimde geliyor. Böyle hayal edelim. Artık ne bir virüs, ne bir başka bir şey, köpük, ne de başka bir şey. Hiçbir şey, hiçbir hastalık kalmasın dünya üzerinde. Biz zaten parlak bir zümrüt anka haline getirdik dünyayı. Yüce Allah'ın nuru dünyaya geliyor. Ve lütfen bize dünyanın temizlenip temizlenmediğini anlatınız. Yüce Allah'ın nuru her şeyi temizler. Ve bir bakın durum nedir?
Hocam çok güzel, böyle aşağıdan Akıyor. Bak yukarıdan geliyor, aşağıdan akıyor. Hocam ilginçtir. Ben böyle şeyleri çok güzelim. İmajine ederim yani çocukluğumdan beri ve yaşarım da. <laughs> Ay, şu an var ya harika bir şekilde sanki şuradan geliyor nur, şuradan hafif sağdan, böyle soldan hafif soldan akıyor. Gidiyor yani bütün kirler ve hakikaten çok güzel, çok hafifliyor. Bir kristal, havada bir kristal var, kanatlı bir kristal var, beyaz bir kristal yani şu an.
Lütfen yeniden anlatın. Kirler, pislikler, hastalıklar ne taraftan akıyor onu yeniden anlatınız.
Şöyle sağdan geliyor nur, hafif soldan akıyor böyle ve kristal. Havada bir kristal var. Kanatlı bir kristal var şu anda. Çok güzel, parıl parıl, bir göz alıcı bir kristal var. Hocam duyuyor musun?
Tamamen, evet, tamamen
Şarkı.
hepsi gidinceye kadar görelim. Bütün pislikler akıncaya kadar devam edelim buna.
Tamam. Hocam çok güçlü akıyor yani zaten. O nur var ya. <laughs>
Yeniden temizlenince bize söyleyin.
Hocam temizleniyor zaten. Bak o aşağıdan akan su da pırıl pırıl. O da güzel. Bak yukarıdan gelen de güzel.
Artık tertemiz,
Aşağıdan giden de güzel. Efendim?
artık tamamen temizlendiği için kirli sular bitti, temiz sular akıyor, doğru mu?
Aynen öyle. Kristal sular akıyor hocam. Yani
Peki lütfen bakın, lütfen Ay'a bakın, Güneş'e, Venüs'e, Merkür'e, Mars'a, Uranüs, Satürn, Jüpiter, Neptün, Plüton'a bakın.
inanılmaz bir nur.
Onlar dünya böyle nurlanınca, şifaya kavuşunca onlar sevindiler mi?
Evet. Daha canlı dönüyorlar. Daha canlı dönüyorlar. Kendi eksenleri etrafında daha canlı dönüyorlar. Dünyanın etrafında.
Haydi.
Hepsinde bir parlama var. Kendi renginde parlama.
Haydi.
Mesela biri kahverengi, biri yeşilimsi, biri kırmızımsı ama kendi renklerinde parlıyorlar.
Kendi renklerinde parladılar ve lütfen onların da birer zümrüt ankaya dönüştüğünü görün.
Tamam.
Kanatlarını yana açmışlar.
Ve sonra tüm onlar kanat kanada tutuşmuşlar hayal edin. Ve dünyamızda bir zümrüdüankaydı, kanatları açıktı ya, bizim dünyamızda onların kanadını tutsun. Gökyüzünde güneş ailesi, yani güneş baba, ay anne, dünya kızları, Venüs onların kızları, Merkür, Mars, Uranüs, Satürn, Jüpiter, 5 erkek oğlu ve Güneş'in 2 tane kardeşi var, Neptün ve Plüton. Bunların hepsi zümrüdüanka almışlar, kanat kanada tutuşmuşlar, horon depiyorlar. Horon depiyorlar. Halay çekiyorlar. Böyle hayal edelim.
Yalnız hepsi çok mutlu.
Horon mu depiyorlar, halay mı çekiyorlar?
Böyle eğilip kalkıyorlar hocam. Bak gördüğümü söylüyorum. Benim gözüme gelen. Eğilip kalkıyorlar. Böyle mutlular, parlaklar.
Horon bilmiyorlar mı?
Güneş renginde çok parlak. Dünya zaten nur. Böyle halka, horon diyelim. Eğilip kalkıyorlar. Böyle.
Sürmene horonu.
<laughs> Üç ayak dermişim. Ama bir horon bilmiyorum da böyle halka, evet kanatlar birbirine siz daha demeden telepati herhalde. Ben zaten tutuşturmuştum el ele. Çok güzeldi.
Tamam. Haydin bre. Gözümüzü açalım. Elinize, yüreğinize sağlık. Allah razı olsun sizden.
Ama vallahi ağladım hocam, ağladım. Vallahi hocam çok teşekkür ediyorum.
Valla ben teşekkür ediyorum size ve bizi izleyen herkes teşekkürünü sunuyordur. Siz çok iyi bir...
Yani beni buna dahil ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Valla bence bizi izleyen arkadaşlar da aynısını söyleyeceklerdir. Havva Hanım, bize kanallık yaptığınız ve dünyamızı korona belasından ve başka belalardan temizlenmek üzere yaptığınız meditasyona beni de dahil ettiğiniz için teşekkür ediyorum diyen pek çok arkadaşımız vardır. Arkadaşlar, her defasında canlı yayında bu meditasyonu yapmak zorunda değiliz. Sizler bunu günde 5 defa, 10 defa, 20 defa ne kadar vaktiniz varsa oturun kendi başınıza yapın. Ya da sizler de canlı yayınlar başlatın. Sizin izleyenlerinize bu meditasyonu yaptırın. Evet. Zaten biliyorsunuz benim bu konuda ne kadar gayretli olduğumu. Gece gündüz ben insanların ve evrenin şifası için elimden geleni Allah rızası için yapıyorum. Bence siz de vallahi hemen bunu kapatınca Oturun, canlı yayın başlatın. Dünyamızı korona belasından kurtarmak canlı yayını. Meditasyon yapın. Belki izleyenleriniz 3 kişidir, 5 kişidir. Bazılarınızın izleyeni 10 binlerin, 100 binlerin üzerinde. Hatta milyonlarca izleyicisi, takipçisi olan arkadaşlarımız var. Dünya hepimizin dünyası. Sadece gayret 3-5 arkadaşımızda kalmasın. Hepimiz bu gayreti gösterelim. Oh, bize kanallık yaptığınız için size teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden hocam.
Sayın Hocam, bizim eğitimlerimizin bizim eğitimlerimizi sizden almak isterlerse sizden online ya da yüz yüze alabilirler ve bizim 8.000 tane eğitmen arkadaşımız var.
Cümlemizden.
Hepsinden de eğitim alabilirsiniz arkadaşlar. Tabii şu anda canlı yayında bize kanallık yaptığı için Havva Uzun hocamızdan telefon numarasını vermesini söyleyin, isteyelim. Lütfen söyleyin.
0532 174 12 51 numaralı hattan bana ulaşabilirler. Seve seve yardımcı olurum hocam.
Ne güzel ve bir arkadaşımız yazmış.
Elimden geliyor.
Ben hastaydım, kendime geldim bu meditasyon sırasında demiş. Dünyamız da kendine geldi. İnşallah şifalandı. Amin.
Hocam benim şöyle bir özelliğim var. Meditasyonda hani imajın yapıyorsun ya, çok net yaparım bunu. Ve ilginçtir, onu yaşıyorum ha, bildiğin gibi değil. Sanki böyle <laughs> hop içten yükseliyorum ben. Çocukluğumdan beri bu böyle. Bu şimdi benim çok işime yarıyor bu. Çok hayalperest bir kişiliğim var. <laughs> İşime geliyor yani.
Ve
Çok çabuk onu yaşayabiliyorum. O transa geçebiliyorum.
bu Rusya'da 100 insandan 95'ine nasip olmuş. Türkiye'mizde 100 insandan 60'ına nasip oldu. Bir zamanlar 100 insandan 100'üne bütün dünyada nasipti. Fakat insanlar bu yönlerini unuttular. Ne bu hayalperestlik, hayal kurmaya utanmıyor musun gibi
Yo.
toplumdan böyle sokak baskısından dolayı insanlar, tabii ki insanlar bu özelliklerini öldürdüler.
Hiç umurumda değil. Ben severim.
İşte bizim gibi bu özelliklerini öldürmeyen insanlar herkesin şifasına vesile olabiliyorlar. Ve arkadaşlar siz bakın, yarın bilgisayar ortadan kalkacak. Bilgisayar diye bir şey olmayacak. Asıl bilgisayar şurada. Havva Hanım demin o bilgisayarı kullandı. Vallahi o bilgisayarın hiçbir malzemesi yoktu.
Gördünüz ve hiçbir bilgisayar da gidip bu bilgileri şu anda dünyada verebilecek bir düzeyde değil. Siz bilgisayara hiç veri girmiyorsunuz. İşte Marmara Denizi'ndeki köpüklenme verisini girmediniz. Ama o gitti size Marmara Denizi'ndeki köpüklenmeyi buldu ve sebebini buldu. Bir de siz şimdi Marmara Denizi'ndeki köpüklenme diye yazsanız size bu bilgiler hiçbir yerden akmaz. Bilgisayarların dahi bilgisinin ne kadar az, ne kadar az, ne kadar az olduğunu fark ettiniz mi? Bizim ruhumuz ne kadar sonsuz ve sınırsız bir bilgiye sahip gördünüz mü? İşte bugüne kadar insanlar bilinçli zihniyle kitaptan bilgi okuyordu, bilgisayardan bilgi alıyordu. Bunların hepsi bir damlacık su kadar bilgi. Ama bizim ruhumuzun şimdi bize bilgi aktarması zamanına geçtik. Bizim ruhumuz tüm boyutların sonsuz ve sınırsız bilgi okyanusunun bütün bilgilerini bize ulaştırıyor. Artık devir hayal devri. Ruhlarımıza haydi bize anlat demek devri. Çok çok teşekkür ediyorum. Elinize, yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Allah sizden razı olsun. Sizin kanallarınıza yine defalarca başvuracağız canlı yayınlarımızda. Selamlar, saygılar.
Hocam size bir şey bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Çocuğum yaklaşık 20 yıldır olan bir şey. Bilmiyorum arkadaşlarda da fikri olan olur. Şimdi benim gözüme saniselerle şöyle normalde bir görüntü gelip gidiyor. Saniselerle gelip gidiyor ama. Atıyorum şu cam kırılıp yere iniyor o saniselerde. 10 dakika sonra gerçekten o cam yere iniyor. Ve ben bunu 20 yıldır yaşıyorum. Evimi su basıyor. 10 dakika önce evet evimi su basmış gibi görüntü oluyorum. Ama 10 dakika sonra gerçekten evimi su basıyor. Bu nedir?
Evet, Havva Hanım, siz ve bütün izleyenlerimiz. Ruhumuz her şeyi biliyor. Ruhumuz geçmişin 1000 sene öncesini, 10.000 sene öncesini, milyon yıl, milyar yıl öncesini biliyor. Ve ruhumuz büyük patlamadan beri bugüne kadarki her bir olayı biliyor. Çünkü Yüce Allah bunları levha-i mahfuza kaydetmiş. İster inanın, ister sonra inanın. Gelecek de kayıtlı. Yüce Allah geleceği de kaydetmiş.
Hocam,
Dolayısıyla siz ruhunuzla geleceği görüyorsunuz. Hepsi bu kadar.
Bu bayağı bir hissetmiyorum ha. Görüntü geliyor. Tak geliyor ve gidiyor.
Evet, bu çok basit derecede bu. Bizim ruhumuz geçmişi, şu anı ve geleceği görür. Hepsi bu kadar. Ve çok daha ötelerini, yani 10 dakika, bir gün, bir yıl sonrasında değil, milyar yıl sonrasında, milyarlarca yıl sonrasında ruhumuz görüyor. İşte az önce bize gittiniz, gösterdiniz, anlattınız. 2 yıldır var olan olay.
Evet, ben hiç Marmara bölgesi falan hiç 40 sene düşünsem aklıma gelmez Marmara köpüğü var orada yazıyor diye. Vallahi hiç <laughs> o Marmara'nın köpüğü çıktı.
Evet ve
Peki bu gerçekten bu doğru bir şey. Çünkü gözümü kapatır kapatmaz Marmara geldi. Ben oraya Marmara yazdığınızı bilmiyorum ki. Çok ilginç ya. Gerçekten çok ilginç.
insanlar bizim eğitimlerimizin derinliklerine indiklerinde, bizim eğitimimizin bütün modüllerini aldıklarında bambaşka insan olacaklar. Elinize, yüreğinize sağlık. Bizim eğitimimizi veriyorsunuz. Telefon numaranızı lütfen bir kez daha söyleyiniz. Size ulaşsınlar bizim eğitimlerimizi almak üzere.
0500 0532 174 12 51.
Selamlar, saygılar, alemler ötemiz sonsuz. İşte siz gelecekte olanları görüyorsunuz, alemin ötesine geçiyorsunuz. Alemler ötemiz sonsuzun ne manaya geldiğini izleyenlerimiz şimdi sizin verdiğiniz bu örnekle çok iyi anladılar. Alemler ötemiz sonsuz.
Sağ olun hocam.